Film başlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Sinema Derneği işbirliğiyle 4 Mart 2015 Çarşamba günü saat 19'da Cam Piramit Düden Salonu'nda film gösterimi etkinliği düzenlenecek. Gösterim herkese açık olup ücretsizdir.
Horror writer Sutter Cane.
Antalya Sinema Derneği gösterimlerine kült bir yönetmenin John Carpenter'ın korku filmi Çılgınlığın Ötesi'yle devam ediyor. Antalya Sinema Derneği olarak korku filmi yönetmeni Özgür Bakar'a sorduğumuzda ustanın bu filminin onun korku filmlerine bakış açısını değiştirdiğini ve kendi filmlerinin de bu filmden izler taşıdığını söyledi. Carpenter gibi usta bir yönetmenin bu seyrini büyük perdede izlemek üzere sizleri davet ediyoruz. Filme gelenler aynı zamanda Özgür Bakar'ın Antalya Sinema Derneği'nin talebiyle hazırladığı sunuş videosunu da izleyecekler.
I have to. You wrote me this way.
Carpenter'ı biraz daha yakından tanımaya ne dersiniz? John Carpenter, Hollywood'un en istikrarlı hikaye anlatıcılarından biridir. Kendine has güçlü imgelemiyle bağımsız bir sinema sanatçısı olmanın yanı sıra yetenekli bir yazar ve bestecidir ve sadece adı bile insanları sinemaya çekmeye yeter. Sonuç olarak ününü diğerlerini gölgede bırakan tek bir yeteneğine borçludur. Bir hikaye anlatabilmesi ve bunu da iyi yapması. Gölgede titreriz. Yıldız adamın eve dönmesini isteriz. Şeydeki groteskliklere şaşırarak bakarız. Elvis'le birlikte şarkı söyleriz. Sinekle birlikte yüzümüzü ekşitiriz. Ya da Nada'yla birlikte sakızımız biter. Onu salt bir eğlence türü yönetmeni olarak etiketleyenler, onun çoğunlukla geçici hevesler ve modern sinemanın çok sayıda göz boyayıcı tekniğiyle bulanmış bir sanat olarak biçimlenen Hollywood anlatı formunun devamı için öncü rolünü göz ardı ediyorlar. 30 yıldan uzun bir zamandır filmleri seyirci kitlelerini eğlendiriyor ama birçoğu çağdaşlarıyla karşılaştırıldığında neredeyse hiç eskimemiştir. Baskın örneğin ilk gösterildiği günkü kadar taze durmaktadır. İçerdiği şiddet hala şok edicidir. Müziği hala etkileyici ve hem diyalogları hem de konuşma tarzları en iyi kalitededir ve hepsi de ortalama bir Hollywood filminin yiyecek içecek masraflarını bile karşılamayacak olan 100 bin dolarlık bütçesi içindedir. Bunun nedeni Carpenter'ın işlerinde defalarca izlemeyi ödüllendiren ve tek bir birleştirici dünya görüşü sunan üstün bir imgelemin ve tutarlılığın mevcut olmasıdır. Onun yaptığı yönetmen sinemasıdır. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Sinema Derneği işbirliğiyle 4 Mart 2015 Çarşamba günü saat 19'da Cam Piramit Düden Salonu'ndaki film gösterimi etkinliğine tüm sinema sever ve sanatsever Antalyalıları davet ediyoruz.
I have to.
Film başlıyor.